Bildiğiniz üzere Five Nights at Freddy's iki bin on dört yılında çıkış yaptı ve tüm korku oyunu piyasasının önde gelen isimlerinden biri oldu. FNAF'ın hem kendine has bir yapısı hem de özgün bir hikayesi vardı. Bu sayede aradan on yıl geçmesine rağmen hala yeni FNAF oyunları çıkmaya devam ediyor, FNAF da unutulmuyor. Peki size bir soru. Five Nights at Freddy's hiçbir zaman çıkış yapmasaydı ne olurdu? Bu konu hakkında ilk düşünmemiz gereken şey korku oyunu piyasası. Five Nights at Freddy's bir maskot korku oyunudur. Maskot korku oyunları içerisinde maskotlar, karakterler bulunduran korku oyunlarıdır. Maskot korku türündeki bir oyunu ilk defa iki bin on dört yılında FNAF'la görüyoruz. Yani anlayacağınız eğer FNAF çıkış yapmasaydı maskot korku türündeki oyunlarda aynı FNAF gibi çıkış yapmazdı. Bu yüzden de Bendy and the Ink Machine, Poppy Playtime gibi oyunlardan mahrum kalırdık. Bu da korku oyunu piyasasının gelişmemesine neden olurdu. Diğer bir konu da FNAF'ın hikayesi. Maskot korku oyunları gibi FNAF'ın hikayesine benzeyen çoğu oyunda çıkış yapmazdı. seksenlerde bir restoranda birkaç çocuğun kaybolması, sonra o kaybolan çocukların intikam almak için başkalarını öldürmesi. Buna benzer hikayeye sahip oyunları oynayamazdık. Buna FNAF fan oyunları da dahil ama bunlardan videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Markiplier, Dawko ve Game Theorist. Bu üç YouTuber'ın ortak bir noktası var. FNAF sayesinde tanınmış olmaları. Eğer FNAF olmasaydı bu ve bunun gibi YouTuber'lar şimdiki kadar tanınmış olmazdı. Belki hiç olmazdı. Örnek olarak Markiplier'ın en çok izlenen videolarının neredeyse hepsi FNAF'la alakalı. Aynısı Game Theorist'te de geçerli. Bu YouTuber'lar FNAF'ın popülerleşmesine çok büyük katkı sağlamış olsalar da FNAF'ın da onlara sağladığı çok büyük katkılar var. Mesela MatPat o kadar fazla katkı sağlamış ki son videosunda Scott'ı bile görebiliyoruz. Allah bilir nasıl ikna etti yani.
I've been expecting you. Come, we have much to discuss.
Kısacası FNAF olmasaydı FNAF'ın içeriğini üreten çoğu YouTuber'ı şu an tanımazdınız. Kim bilir, belki FNAF olmasaydı beni de tanımazdınız. Scott Cawthon çocuklar için oyun yaptığı dönemde oyunlardaki modellere çok fazla kötü yorum geldiği için bir korku oyunu yapmak istedi ve iki bin on dört yılında FNAF biri yayınladı. Peki ya Scott'ın yaptığı oyunlara hiç kötü yorum gelmeseydi ve oyun yapmaya devam etseydi ne olurdu? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Scott Cawthon çok dindar bir Hristiyan
My name is Christian.
ve FNAF'tan önceki çoğu oyunu da Hristiyan macera oyunları. Scott'ın yaptığı oyunlar genel olarak iyi karşılanıyordu ancak para açısından ailesini geçindirecek kadar değil. Bu yüzden Scott dini oyunlar yapmayı bırakıp bunun yerine kendisine bir gelir kaynağı sağlayabilecek ucuz bilgisayar oyunları üretmeye başladı. Birkaç yıl sonra çıkardığı Chipper and Sons adlı oyuna çok kötü yorum gelince Scott depresyona girdi ve doktoruna intihara meyilli olduğunu söyledi. Buraya kadar her şey normal. Fakat buradan sonra Scott inancını yeniden kazanıp FNAF'ı yayınladı. Ama biz bu videoda FNAF'ın yayınlanmadığı bir evreni düşünüyoruz. Eğer FNAF yayınlanmasaydı Scott'ın yapabileceği üç şey kalıyor.
Birincisi çocuk oyunları üretmeye devam etmek. İkincisi korku oyunları üretmek. Üçüncüsü ise intihar etmek. Büyük ihtimalle bu size mantıksız geliyordur ama söylediğim gibi Scott depresyona girdikten sonra doktorun intihara meyilli olduğunu söylüyor. Yani yaptığı oyunlardan birine bile kötü yorum gelseydi büyük ihtimalle intihar ederdi. fnaf bir iki bin on dört yılında çıkış yaptı. Sonra fnaf iki, sonra fnaf üç, ardından fnaf dört. Bu oyunlarla birlikte insanlar da kendi fnaf oyunlarını yapmaya başladı. Bu bahsettiğim şey fnaf fan oyunları. Five Nights at Chuck E. Cheese's, One Night at Flumpty's, Juniors. Bu oyunlar farklı hikayelere, farklı oynanışlara sahip. Ama hepsini fnaf sayesinde oynayabiliyoruz. Yani fnaf çıkış yapmasaydı Five Nights at Candy's, The Glitched Attraction, The Joy of Creation gibi oyunları oynayamazdık. Biz oyunları oynayamadığımız için yapımcılar da para kazanamadığı için bu durum kötü olurdu. Yani fnaf oyunlarının oynanabilmesinin başlıca sebebi fnaf oyunları. O zaman videonun başında sorduğum soruyu tekrar soruyorum. Five Nights at Freddy's hiçbir zaman çıkış yapmasaydı ne olurdu? Ben cevap vereyim. fnaf gibi harika bir seriden mahrum kalırdık. Korku oyunu piyasası geride kalırdı. fnaf YouTuber'larını tanıyamazdık. Fan oyunlarını oynayamazdık ve dahası. Ama şu anda bunların hiçbiri gerçekleşmiyor çünkü fnaf var ve büyük bir payı var bu durumlarda. Yani anlayacağınız fnaf olmasaydı bir sürü olumsuz şey de yanında getirirdi. Ben Nejoo, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.